Arkadaşlar tek silgeç bu araba. Uno'larda Mercedes'in bazı modellerinde esinlenmiş tek silgeç yüz doksan E, iki yüz E gibi. Sen Tesla'da olsan da bu gördüğün doksan dokuz model karbüratörlü modele muhtaç kalırsın. Çünkü Aydın Usta elektrik malzemesini getirdi. Mavi adaptör diye geçiyor. Kendi şarj aletiyle şarj etmenizi sağlayacak ve dahası kendi şarj aletiyle şarj ettiğiniz gibi daha hızlı şarj olmasını sağlayacak bir sistem olacak. Mavi adaptörü aldık. Mavi adaptörün sabitleneceği dişi fişi de aldık. Arkadaşlar mavi adaptörün montajında şu kısma tırnağı hafif bastırmanız gerekiyor. Ustanın da kararlı bir şekilde dik vaziyette çekmesi gerekiyor. Evet, hafif esneterek. Fiş çünkü çok yönlü bir fiş. Evet, bu şekilde çıkıyor. Hiç korkmayın. Üstte tırnağı evet gösterdiği gibi. Bu şekilde görüntüsü. Bu normal priz için orijinal parça olarak gelen parçamız. Bu yuva kısmı. Buraya da hangisini monte edeceğiz? Mavi adaptörü. İnternette baktım hiçbirinin böyle bir videosu yoktu. Bunu da çekelim diye düşündük. Bu şekilde. Bunu da buraya bir yandan çekip bir yandan anlatmaya çalışıyorum. Kusura bakmayın. Evet. Bir zahmet. Oturttu tam yerine, tam otursun. Zannederim oldu. Bu şekilde sanayi tipi prize kavuşmuş oldu. Bu sayede aracı çok daha kısa sürede şarj edip Uno dedemize <laughs> muhtaç olmayız inşallah. Uno deyip geçmeyin arkadaşlar. Az yakıyor, çok kaçıyor. Tüplü karbüratörlü modeli bir nokta üç T L falan yakıyormuş. Yalnız benzin katarsan kendini İngiliz tükü zannedip dört lira yakıyor adam. Ona göre hareket edin derim. <laughs> Buradan da bir detay verelim size. Amper değerlerini doğru şey yapmak lazım. Bir bilenle danıştıktan sonra sipariş geçin. Aydın Bey bir buat kullanarak panoyu delmeden işlem yapmak istemiş. Kabloları saklayacağız. Güvenli olacak. üç çarpı otuz iki amper.
Her yerde bulamayabilirler. İnternetten.
Aynen aynen. İnternetten temin etmek daha güzel oluyor bazen. Ama işte iyi sabitlemek gerekiyor. Çünkü fiş biraz kuvvetli arkadaşlar. Çekerken komple söküp alma ihtimaliniz var. Altılık kablo tercih edeceğiz. Amperden taviz vermemek, hızımızı arttırma amacına yönelik hareket etmemiz gerekiyor. Ama burada da tabii güvenlik koşullarını hiçe saymamak lazım. Ne kadar iletken kalınlığı o kadar az ısınma.
Ekstra bir adaptöre gerek var mı yoksa orijinal adaptörüyle şarj etmeye devam edebiliyor muyuz? Bunu biraz daha pratik hale getirebiliyor muyuz? Burada bu sorunu çözebiliyor muyuz diye bu soruların cevabını bulmuş olacağız hep birlikte. Bismillahirrahmanirrahim.
Ha, bunu da burada takacağım herhalde.
Tabii kilit. Bakalım. Aç. Evet. Elektriğimiz geldi arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Gayet güzel. Mavi adaptörümüzle tak cihazımızı bağladık. Şalterleri açıyorum. Evet. Şu anda şarj portuna doğru geçiyoruz. Evet. Şarj başladı. Şu anda altı kilowatt civarında bir şarj söz konusu. E tabii bu şarj durumuyla aracın e, sıfırdan doldurduğunuzu düşünsek yetmiş beş kilowatt saat desek, altı kilowatt saat için değerlendirsek yaklaşık on iki saat gibi bir süreç söz konusu olacak. on iki on iki buçuk saat civarı. Hadi yirmi seksen arası yaptığınızı planlayalım. altmış kilowatt saatlik bir dolum söz konusu olacak. E, altmış kilowatt saat içinde altı kilowatt saat aktığını düşünsek on saat yuvarlak hesap. E, on saatlik bir dolum süresi de bir gece tarifesi de kullandığınızı düşünsek çok daha ekonomik bir hale gelecek diye düşündüm. Dolma süreleri çok çok kısalıyor tabii aracın. Yani yirmi saatler, yirmi beş saatler, yirmi yedi saatler nire? Yani on on iki saatler nire gibi yuvarlak hesap dört bin T L'ye mal olan bu kısa işçilikle Tesla'nızın orijinal şarj aletini mavi adaptörle kapasitesini arttırabiliyorsunuz. Altyapıyı zaten bir şey yaparken genelde sağlam yapmak ya da bir tık sonrasını düşünerek yapmak her zaman doğrudur diye hep kendimce değerlendirmiştim. Bugün de onun meyvesini topluyoruz çok şükür. Gönlünüzdeki araç sizlerin olsun. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.